Kısa bir araya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi size bizim Discord sunucumuzu tanıtacağız. Bu Discord sunucumuz herkesin giriş yapabileceği bir sunucu. Bu sunucu CraftRise Skyblock için çok iyi. Satış, alım, oyun, çekiliş. Size çekilişlerin bir örneğini gösteriyoruz. 2,5 milyar dinar veriyorlar. Açıklamaya linkini koyacağım. Bu kadar da ara bitti. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Poyraz'ın hesabına bakıyoruz. Hemen açılsın. Kendisi böyle de ben oyunda değilim. Nasıl gözüküyorum? Abisi oyunda. İlk kılıç karakterle başlıyoruz. Bu ne ara oyuna giriyor ya? Hesabında olduğumun haberi yok bu arada. Kıyafeti bu. Kostüm. Yüklensin. Şu benim favori karakterim ya. Güzel. Oyunda değilse sizinle bir şeye girelim. Şu an hiç kimsesi oyunda olmadığı için bir mis gibi de girebiliriz. Mesela neye girsek? Type test. Arsenal hesabına bakalım. Şuradan biraz mikrofon gelişini kısayım da. Tamam. Size gerek sesleri duymayın diye. Evet. Burada Joker yüklensin. Bakalım benim kılıçlarımdan iyi kılıçlar var mı? Daha sonra kendi kılıçlarımı göstereceğim. Tabii o iki videoyu çarpıştıracağım OBS'ten. Bir şey diyeyim, benim hiç karakterim yok. Ben kılıcı harcıyorum. Şöyle güzel. Oo, güzel karakter. Hatta isterseniz gameplay de atabiliriz. Ha Poyraz, bu ne? Yok.
Abracadabra, where's your scar?
Hadi gelin bir tane alayım.
<laughs>
Kill them all. Make them suffer.
Başta. Kılıcına bayıldım. Aynen aga ya. Valorant oynuyoruz.
Nice headshot.
Evet arkadaşlar, <laughs> Valorant oynuyoruz. Demin Valorant oynuyorduk. Gör o silah. Bildiğimiz Odin aga. Odin mi çek?
Hold on tight to those boomsticks, kiddies! <laughs>
Arkadaşlar özür dilerim ama bilgisayardan eğimim ve oynayışım kötü. Eskiden hep Xbox Game Bar kullanıyordum video çekmek için. Bu da OBS'teki ilk video.
Don't let that happen again.
Ya Poyraz gözünü seveyim, neden Türkçe kullanıyorsun oyununu? Türkçe kullanamam.
<laughs> Back.
QX? Bu ne lan? Poyraz'ın hesabı benim olsa. Poyraz Bey'in haberi yok, ona 3 tane Robux gönderdim. 5 Robux'um gitti. Neyse. Bu videomu inşallah görmez. Yoksa içinden geçecek. Ataberk diye. G Q. Gel lan.
I wonder what gun you're using now!
Gelsene. Bir şey, aimbot neredeyse sıkıştın. Bak. Az. Görebiliyoruz. Orada öldürseydim keşke. İsterseniz Poyraz'ın hesabında başka bir tane daha şey yapabiliriz. Yani yorumlara başka bir fikir verirseniz Poyraz'ın hesabı için her zaman yapabiliriz.
Get them, Phantoms! Get them!
Ve büyük ihtimalle kendi hesabıma da oynayacağım. Sonra nasıl şifresini bilmiyorum bu arada. Nasıl giriyorsunuz diye sormayın. Bir işimiz vardı, o yüzden Quick Login'e girmiştik Google'dan. Oradan giriyorum. Kömür ne alaka? Neyse.
Strong guns!
Bilgisayardan oynayanlar varsa tebrik ederim. Ben zor oynuyorum bilgisayardan. Şu kadarlık bir yere bile çıkamam özelliği var bilgisayardan.
Can you handle the heat of double shoot speed?
Good shot. You got his head.
Gel. Aga şimdi ben kendime mi kasıyorum Poyraz'a mı anlamadım. Para olarak Poyraz'ı, ustalık olarak kendime. Düzgün olsaydı ne güzel olur.
Who reloads in this day and age? Reloading is for scrubs!
Bak. Ora boşsa büyük ihtimal diğer taraftadır, şu gösterdiğim yeri burada. Bura boşsa diğer tarafta, diğer taraf boşsa diğer tarafta. Habire öyle olur. Bak mesela şurada olursa şurada da bir olmamız gerek. Bunu bildiğim de ben de değil.
Ooh, watch out, it's hot!
Sıkacağım. Neden hayır? He, bir golden gun eksik ya. Şuradan çıkmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, serüvenime katılın. Ya bu var bir de değil mi? Aa, yeni özellik buldum arkadaşlar. <laughs> Neye basarak istediğiniz silah ittirebilir.
<laughs>
Bu bitsin arkadaşlar. Güzelinden bir bıçak açımı yapacağız. Poyraz'ın da ilk bıçağı olacak. Burada eski hesabımı öldürüyorum.
And I'm not done with you! <laughs> And I'm not done with you! <laughs> Your fate is sealed!
Tamam.
You will all die here! <laughs> I'm not done with you yet!
Maalesef.
<laughs>
99 99.
I'm not done with you yet! <laughs> Slow it down for a bit!
Ersin abla az güncelleme oldu.
<laughs>
Cadılar Bayramı bitti, hala Cadılar Bayramı var.
What? I didn't mean to give you double damage! Hey, Pew! Let's hug this out, shall we?
Double damage'i sevenler var mı?
Die! Die! Die!
Çünkü uzaktan istediğiniz gibi vurabiliyorsunuz.
Ve buradan da para var. Oh.
Want me to autograph all your coffins? <laughs> Want me to autograph all your coffins?
Oh. Gel lan. Gel gel. Gel. Gel lan.
<laughs> Come here now!
Ana öyle.
Your fate is sealed!
Evet arkadaşlar.
You will all die here!
Ben yine dönebiliyorum. Tamam ustad ya. Ana Discord. Discord'u gizlemem gerekti. Yayıncı modu aktif bir daha. Hemen gösterelim. Ne yapacaktık? Buradan dükkana girecektik. 3000 kredisi var. Güzel. Neyse, Poyraz Arsenal çok oynamadığı için. Böyle bir bıçak. Bütün parasını buna harcayacağım. Oo. Lan çocuğa bak, ne kadar güzel şeyler çıkıyor. Benim bıçaklarımı merak edenler varsa size şöyle gösterebilirim. Şu anlık testere, enerji bıçağı, enerji katar, karambit yok, kelebek var en sevdiğim, miyel var, kürek var, balyoz var, şu var, bu var, bir dakika bu üçü yok, şu var, şu olacaktı, bu kadar. Hadi hepinize iyi bakın, kendinize iyi bakın, görüşürüz.